Hayal ötemiz sonsuz olsun. Ankara'dan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri tüm dünyadan herkes benden online olarak alabiliyor. Çok isteyen arkadaşlar Ankara'dan yüz yüze alıyorlar ama genellikle online almayı tercih ediyor herkes. Ankara'daki arkadaşlar da öyle. Sizler de bu eğitimi almaya karar verdiyseniz benden bilgilenmek için telefonla bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Mesajla da alabilirsiniz. Ama ben zaten yeterince bilgilendim, hemen eğitim almak istiyorum diyorsanız hemen arayın beni ya da hemen yazın bana ve hemen sizin eğitim randevunuzu belirleyelim. Bu eğitimleri benden alırsanız özelliği ne olacak derseniz her bir modül için yazdığım kitapçığı size hediye ediyorum. Mesela birinci modülde 28 tane konu var bende. Onların tamamını içeren bir kitapçık hediye ediyorum. İkinci modül konularının tamamını içeren bir kitapçık. Üçüncü modülün aynı şekilde. Arkadaşlar, eğitimden sonra zaten Refik Korkmaz eğitimlerinin kapalı grubuna kaydınız yapılıyor. Sadece eğitim alan arkadaşlar katılabiliyor oraya. Orada Refik hocamızın eğitim videolarını sınırsız bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuz. Ve tabii ki benim size hediye edeceğim skriptler, yani kitapçıkların içeriğine de sürekli bakarak hatırlarsınız ve hiçbir zaman unutmayacağınız çok minik, çok güzel, basit, kısa uygulamalar var. Bu uygulamalar çok basit, herkes öğrenebilir. Yaş hiç önemli değil. Öncesinde özel bir psikik yeteneğe ihtiyacınız yok. Ama buna rağmen tabii ki birçok uygulama öğreteceğiz size. Onların hepsini ilk başta aklınızda tutamayabilirsiniz. Yapa yapa ezberleyeceksiniz. Ama bu skriptleri okuyarak ya da Refik hocamızın eğitim videolarını izleyerek zaten kafanıza bir şekilde yerleşecek. Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Sadece bilgi edinmek için de arayabilirsiniz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.